Biz bir iddiayla yola çıktık. Dedik ki Batman Türkiye'ye model olacak. Şimdi rahatlıkla söyleyebiliriz ki model olacak demiyoruz. Batman Türkiye'ye model oluyor, Batman Türkiye'ye model oldu. Türkiye'ye gerçekten de ilkleri ve de dahi Türkiye'de tekleri başarmış olduğumuz projelerdir. Ama biz olduğumuz yerde duracak değiliz. Yani elde etmiş olduğumuz başarılarla tamam biz yaptık bitti diyecek de değiliz. Biz sürekli hareket halinde pedalı çevirerek ama pedalı daha da hızlı çevirerek yolumuza devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de şu anda canlı ve diri şekilde yaşamış olduğumuz örnektir ki burası Mavi Yeşil Batman projesinin birinci etabıdır. Mavi Yeşil Batman projesi Türkiye'deki kent içi parkların içerisindeki en büyük iki bin elli dönüm büyüklüğüyle Türkiye'nin en büyük kent içi parkı olacaktır. İnşallah da dört etap halinde şu anda birinci etabını uygulamaya koyuyoruz ama parasal anlamda da en esaslı olan iki yüz doksan milyon lira projesi olan birinci etabı şu anda faaliyete geçirmenin mutluluğunu beraberce, başlangıcını yapmanın mutluluğunu beraberce yaşıyoruz. İnşallah dört etap halinde bu proje faaliyete geçecek ve adım adım bu projenin hayata geçtiğini beraberce hepimiz göreceğiz. Yani birinci etap bitti, ikinci etaba başlayacağız gibi bir düşüncemiz yok. Yani etaplar halinde ilerleyeceğiz, bu doğru ama kendi finansal durumumuza bakarak daha birinci etap bitmeden, birinci etap devam ediyorken ikinci etaba da, üçüncü etaba da inşallah başlamanın beraberce mutluluğunu burada yaşayacağız. Ve yine aynı şekilde bizim Yaşar Kemal Kent Parkımızı bitirdik. Faaliyete geçirdik. Çok da güzel oldu. Halkımız yoğun bir şekilde rağbet gösteriyor. İstiklal Parkı hemen bunun çapraz karşı tarafındaki İstiklal Parkımız faaliyete geçti. İLOH projesi. Yani Batman'da Batmanlar Batman olalı bellidir sürekli konuştukları o proje şu anda inşallah da birinci en esaslı kısımları bitti. Diğer kısımları, geri kalan kısımları da tamamlayacağız. Millet Bahçemiz şu anda vatandaşlarımıza hizmet veriyor. D S İ Kanal projemiz Türkiye'deki en uzun ışıklandırma projesidir. beş nokta beş kilometrelik hat boyunca gayet de güzel ışıklandırmalarımızı yapıyoruz. Bunların dışında kent meydanı, yani önümüzdeki dönemdeki gündemimizde esaslı maddelerinden bir tanesi Batman'ın kent meydanı ve kent parkı olacak.
Yani şu anki valilik binası, yeni valilik binası ve Türkiye'deki ilk aynı zamanda devlet mahallesi projesi faaliyete geçti, devam ediyor. Yeni valilik binası bittiği zaman mevcut valilik binası altı otopark, üstü de kent meydanı ve kent parkı olacak. Ve Türkiye'deki en güzel kent meydanlarından, kent parklarından bir tanesi. Şehrin de tam göbeğinde, tam orta noktasında ve bundan sonraki festivallerimizi de, büyük etkinliklerimizin hepsini de bu şekilde kent meydanının, kent parkının içerisinde yapma imkanımıza kavuşacağız. Bu da çok güzel, çok esaslı bir proje olarak faaliyete geçmiş olacak. Batman'daki bütün yeşil alanların hepsini toplayın. Bütün yeşil alanların yüzde yüzününden çok daha fazla, yani kabaca yüzde yüz ellisi kadar ilave bir yeşil alanı burası tek başına sağlayacak. Bu da Türkiye'nin en büyük projesi demek, somut olarak böyle bir proje demek değerli arkadaşlar. Sizlerle beraber, bütün ekip arkadaşlarımızla beraber, sivil toplum kuruluşlarımızla beraber, bizim kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarımızla beraber, ticaret sanayi odalarımızla beraber, esnaf teşekküllerimizle beraber, sizlerle hepinizle beraber böyle büyük projeleri hayata geçirmekten de büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sonuç olarak geleceğimiz nokta şu olacak değerli arkadaşlar. Batmanlılar şunu söyleyecekler. Batmanlılara bunu söyleteceğiz. İyi ki Batmanlıyım, iyi ki Batman'da yaşıyorum.